Birkaç defineci hariç hiç kimsenin bilmediği bir yere gidiyorum. Rehber kitaplarında yazmayan, içerik üreticilerinde içeriğini göremeyeceğiniz, tabelası olmayan Sultanahmet'in gizli askeri kışlasına gidiyorum. Şuradan çıkanları gördün mü? Özel harekat var orada.
Aa, külliyenin değil mi?
Evet. Dolaşan adamlar o otobüsten bence.
El feneri vereyim mi?
Burası yüzlerce yıl önce küçük bir askeri depo ve karargahın girişiydi.
Siyah buton. Siyah buton olur.
Tarihçi Prokopius, Justinianus'un Ayasofya'yı inşa ettirirken aynı zamanda bölgeye gizli tüneller kazdırdığını yazar. Birçoğunu gezdim. Kışla da o sistemin bir parçası olabilir. Oo.
Oo.
Gelsene.
Sağlam güzel abi.
Serinledi biraz.
Pardon.
Bunlar kaç yıllıktır acaba? Kemerler.
BİZANS'TAN kalma.
BİZANS'TAN kalma. Neredeyse
Defineciler için. Aa.
Meşale değil mi?
Evet ama bitmiş.
Kazmışlar harbiden defineciler buraları.
Çok sağlam çalışmışlar. Şu yukarıya da kalmış. <clears throat> Şuraya.
Evet. Buraya daha önce içerik çıkarmaya gelen yok ama defineciler her zamanki gibi önceden bulmuş burayı. Tutayım mı?
O kemik var.
Kemik mi?
Ama hayvan kemiği.
Yani büyük ihtimal.
Ya aynı yerde buluştum. Şu kapıdan <laughs> gelirseniz aynı yere çıkıyoruz. Soldaki kapıdan gelebilirsin abi.
Oo.
Tırmanmak istemiyorsun.
Mert abi buradan gelebilirsin.
Kilitlendi ya. Ama küp bulmuşlar ya burada.
Bunu fark ettiniz mi?
Ha. Çevirin.
Şey bu ha, küpün kulbu. Siyah buton abi.
Ha.
Kırmızıya bir kere daha bas. Bir kere daha. Bir kere daha. <laughs> Tamam. Ay, kulbun küpü şey. Küpün kulbu.
Değer etmez değil mi?
Ama şu an bir altın böyle bir şey ufak bir sikke falan. Ya da Bizans.
Burası normalde bir binanın bodrumu gibi görünüyor. Ama dikkat edin, bu tuğlalar tipik Bizans işçiliği. Kırmızı tuğla ve beyaz harç katmanları, yani opus mixtum tekniği. Bu tarz yapılar genellikle 6. yüzyıldan İmparator Justinianus döneminden kalmadır. Yani bu duvarlara dokunduğumda neredeyse 1500 yıllık bir geçmişe dokunuyorum. Hava nasıl? Çok serin değil mi? Her zamanki gibi yer altı.
Rutubet.
Ben şu büyüklere bakayım.
Küp bulmuşlar ya.
Burası ya çökmüş ya da kazmışlar burayı. Çökmüş gibi duruyor daha çok.
Oha. Kemiğe bak abi. İnsan kemiği.
Bu insanın neyi? Azıcık anatomi bilenler söylesin bize.
Buraya mı çıkıyor?
Ha?
Buraya mı çıkıyor?
Giriş var mı?
Yok, bir şey yok. Kemik parçaları var.
Değişik değişik kemikler var ya burada.
Muhtemelen hayvan kemiği.
Oo. Burada toplu hayvan kemikleri var.
Çökmüş mü?
Çökmüş. Ne lan? Aa. Şuradaki şey var. Fosilleşiyor galiba. Şu sarı şey dokunsanıza.
Ha.
Fosilleşiyor. Oraya çekmelisiniz bence. Çok güzel. Hadi istiyorsanız. Aa, burada şey var. Deniz kabuğu var.
Evet, o yukarıda da vardı. Buraya dokunsam yıkılır.
Kömür de var. Hangi? Bayağı önemli bir kase bu. Ama harbi bayağı
Kaç yıllık Allah bilir.
büyük ihtimalle Büyük Saray'dan kalma bir kase olduğunu düşünüyorum. Çünkü ışık tutabilir misiniz? Şöyle tam şöyle bir şey işte.
Hı hı.
Yiyorlar içiyorlar. Bayağı gidiyor.
Gidiyor mu orası?
Gidiyor gidiyor.
Tamam, oradan devam edelim.
Oo şöyle. Alayım. Şuradaki taş var ya, her an kafama düşebilir. Tek şu taş tutuyor. Şöyle tutuyor. Her an. Burada sıkışırsam hakkınızı helal edin. Merhabalar. Şöyle yukarıda kemikler var. Şöyle. Duvarla birleşmiş artık. Yani yüksek ihtimal burası insan kemikleriyle dolu. Burası bir... Göremiyorum. Bu mu?
Evet, o parçayı çeksene.
Evet, bir kemik parçası daha duvarla bütünleşmişti.
Büyük ihtimal parmak gibi öyle ince bir kemiğin parçası. Ama insan kemiği.
Hı hı.
İnsan parmağı.
O da ne? İyi ki üstüne basmamışız.
Aa, üstündeki böcekler ne? Böcek mi onlar?
Aa evet, parazit olabilir mi?
Olabilir. Salyangozu yemeye çalıştılar.
Oy. Mert abi gelsene şuna bak. Yazık hayvan.
Üzerlerine, üzerine bak.
Evet. Çok kötü. Burası Bizans'ın gizli askeri kışlasıydı ama geceyi burada bitirmedik. Çünkü az önce duvarda fark ettiğimiz dar bir geçit kuzeye, yani Ayasofya yönüne gidiyordu.
Abi bir canlı gördük burada.
Ve sabahı Ayasofya'da
Var mı?
Sen gördün mü? Şu.
karşılarken aynı zamanda yüzlerce yıllık bazı izlere dokunacağımızdan da haberimiz yoktu.
Fark etmiştim ben.
Ayasofya'nın altına geçiyoruz. Takipte kalın.
Bir dakika. Aa, girdiniz mi gerçi?
Tamam.